Arkadaşlar bugün sizlere Mount and Blade Warband'ın Quick Battle'ı, yani hızlı savaş seçeneğini oynayacağız. İlk önce ordumuzu kuralım. Kurak. Savaş olsun bu sefer. Ee, bana istiyorum tabii. Biz bir kişi daha, iki kişi daha fazla olarak başlayacağız. Çift iki diye, fare diye. Bu olsun. Ve başladık. Hadi bakalım. Kim kazanırsa. Evet, kesin biz alacağız. Kesin, kesin, kesin. Oha lan, nereden? Sizin hepinizi dağıtım ben, beyninizi dağıtım ben. Dur ben ineyim de size bir göstereyim be ya. Bak bak. Bak salağa bak. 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 Bak bak, arkamda da var. Arkamda da bir sürü var. Bak çıyana bak. Neredesin lan sen? Gel la buraya. O bizim adamımız. O zaman yukarıya uçun. Salak kaçıyor mu lan? He, kaçıyor lan. Biz okçuları halledek. Onlar onlar hallederler. Yalnız map güzelmiş ha. Adamlar iyi yerleştirmiş. İlk önce bir bu hasarı görelim. Gelin lan. İkiniz gelin. Bak ikisi geldi. Gel.
Gel gel gel. <laughs> Aldık. Aldık. Yaşasın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, sağlıcakla.